Medeniyetler Beşiği. Yüzyıllar boyu sıcaklığıyla dünyaya kucak açan kadim topraklar. Kültür ve turizmde, sanayi ve ticarette ülkemizin dünyaya açılan kapısı. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği. Antalya, Burdur, Isparta üçgeninde ihracatçılarımıza pusula olan birliğimiz, 1968 yılında sınırsız hizmet misyonuyla çıktığı yolculuğuna inovasyon ve tasarımı üretim kültürünün temeline koyan anlayışıyla emin adımlarla devam etmektedir. Madencilikten yaş meyve sebze sektörüne, kimyadan mobilya, ağaç ve orman ürünlerine, hububattan demir, demir dışı metallere, tekstil konfeksiyondan iklimlendirmeye kadar 25 farklı sektörde ihracatçılarımıza hizmet vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti'nden Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar 150'nin üzerinde ülkeye ihracat gerçekleştiren birliğimiz, bölge ekonomimizin ihracat odaklı büyümesinde büyük bir rol oynamaktadır. Bölgemizin lokomotif sektörlerinden olan madencilik, ihracatımız içindeki payını her geçen gün artırmaktadır. Mermerimizin ışıltısı tüm dünya ülkelerine aydınlık bir güven vermekte, güzelliği, kalitesi ve dayanıklılığıyla sınırsız bir dünyayı inşa etmektedir. Dünya turizminin marka kenti Antalya, ülkemizin küresel rekabette öncelikli sektörü tarım sektörünün de kalbidir. Üretim teknolojisi, gübreleme ve sulama sistemleri ülke geneline tarımda ilklerin ve yeniliklerin kenti Antalya'dan yayılmaktadır. Birliğimiz, yaş sebze ve meyvenin modern tohum geliştirme ve üretim aşamasından başlayarak gelişmiş teknolojiler ve gıda güvenliği ilkeleri ışığında yetiştirilmesi ve pazara sunulmasında öncü bir rol oynamaktadır. Yaş meyve sebze ürünlerimiz, gıda güvenliği tedbirleri kapsamında kontrollü üretim ve biyolojik üretimler teşvik edilerek iyi tarım uygulamaları ve izlenebilirlik esasına dayanarak son derece modern tesislerde paketlenmekte, soğuk zinciri sağlanarak dünya sofralarına hızla ulaştırılmaktadır. Ağaç ve orman ürünlerinde uluslararası kaliteye referans olan modern üretimlerimiz hızla yükselen ihracat grafiğiyle bölgemizin gözde sektörlerinden olmaya devam etmektedir. Hızla gelişen üretim altyapısı ve ürün kalitesiyle dünya pazarlarında kalıcı izlere imza atan Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, hızlı karayolu ulaşımının yanı sıra sınırsız uçuş noktalarına ve her bir kıtaya ulaşan deniz yoluyla ürünlerimizi dünyanın en ücra köşelerine kadar ulaştırmaktadır. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, Batı Akdeniz'in dünyaya açılan kapısı.